Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere hem gözleme hem de tantuni tarifi vereceğim. Güzel bir hamur yoğuracağız. Bu hamurla lavaşlarımızı açacağız. Şimdi hamurumuza geçelim öncelikle. Bir su bardağı kadar süt koyduk. Bir su bardağı kadar da su ilave ediyoruz. Ve bir paket instant maya ilave ediyoruz. Yaş mayayla da yapabilirsiniz tabii ki. Mayamızın içine güzelce koyduktan sonra şeker ilave edeceğiz. Şimdi 2 kaşık şeker ilave ediyoruz. İçine güzelce karıştıracağız. Biraz şekerle mayanın kabarmasını bekleyeceğiz. Bu şekilde hamurumuz çok daha güzel kabarıyor. Ben biraz fazla ölçü yaptım. Aynı lavaştan hem tantuni yaptık hem de biraz ıspanağım vardı. Onunla gözleme yaptım kalan lavaşlardan. Ama ben size birebir ölçü vereceğim. Bir su bardağı süt ve bir su bardağı suyla yaklaşık 10-12 tane lavaş çıkıyor. İçine biraz da sıvı yağ ilave ediyorum. Böyle 3-4 yemek kaşığı kadar biraz tuz ilave ettim. Mayamız biraz kabardı bu arada. Tuzunu da ilave ettikten sonra birazcık karıştırıp ondan sonra un ilavesi yapacağım. Mümkün olduğunca yumuşak bir hamur yoğuracağız ki lavaşlarımız da yumuşak olsun. Şimdi yavaş yavaş unumuzu ekliyoruz. Sonra yoğurmaya başlayacağım. Öncelikle bir miktar unu güzelce hamura yedireceğiz. Ondan sonra un ilavesine devam edeceğiz. Yavaş yavaş un ekliyorum ki katı bir hamur olmasın. Bu esnada kaşıkla da karıştırabilirsiniz. En son aşamada elinizi kullanabilirsiniz. Şimdi biraz daha un ekledim. Şu an hala cıvık hamurumuz. Biraz daha un ilavesi yapacağım. Dediğim gibi benim hamurum biraz fazla ölçülü. Ama siz birer bardaktan yaparsanız 10-12 tane lavaşınız çıkacaktır.
Çok az daha un ilave ettim. Hamurumu şimdi toparlayacağım. Bu şekilde yumuşaklığı iyi. Biraz ele yapışıyor ama daha fazla un ilavesi yapmayacağım. Biraz elime sıvı yağ döküp elimi hamurdan kurtaracağım. Ve mayalanmaya bırakacağım. Evet, üzerini güzelce streçliyorum ki hava almasın. Hamurumuz sıcakta daha iyi mayalanacaktır. Üzerini güzelce streçleyip üstüne bir örtü kapatıyorum ki sıcak olsun. Mayalama işlemini kısa sürede olsun isterseniz fırının içinde yapabilirsiniz. Evet, hamurumuz güzelce kabardı. En az 2 kat olana kadar hamurumuzu mayalandırıyoruz. 1 saat kadar mayalanması gerekiyor. Hamurumuz görüyorsunuz çok güzel mayalandı, taştı hatta. Şimdi öncelikle bir hamurumuzun gazını alacağız, bir havasını alacağız. Birazcık yoğuracağız. Ondan sonra beze yapacağız. Elimi biraz unlayıp ondan sonra hamurumu birazcık toparlayacağım. Yani biraz yapışıyor ama hamurun kıvamının böyle olması gerekiyor. Şimdi içinden hamuru çıkaracağım ve toparlayacağım. Hamurumu güzelce toparladım. Şimdi bıçakla kesiyorum. Önce ikiye böleceğim. Ondan sonra da küçük küçük bezeler yapmak için hamurumu keseceğim. Unladığım tezgahımda hamurumu şimdi böleceğim. Küçük küçük bezelerimi yapacağım. Yuvarlayacağım. Daha sonra da açma işlemine geçeceğiz. Böyle mandalina büyüklüğünde bezeler olacak. Bezelerimizi küçük tutuyoruz ki lavaşlarımız ince olsun. Kalın olursa yemesi güzel olmuyor. Güzelce şimdi yuvarlıyorum bezelerimi. Yaklaşık 30 tane çıktı benim hamurumdan. Ama birer bardak ölçü yaparsanız işte 12, 13, 14 en fazla o civarda lavaş çıkacaktır.
Bu lavaşları yağlama için de kullanabilirsiniz. Yağlama tarifinde de aynı lavaşı kullanıyorum. Tantuni için kullanabilirsiniz. İşte gözleme için. Şimdi lavaşlarımı açmaya başlıyorum. Çok büyük yapmıyoruz. Bunu açmayı bilmeyen herkes de yapabilir. Biraz şöyle oklavayla üstüne bastırdıktan sonra oklavanın üstünde birazcık hamuru sarıp elimizle üstüne bastırınca zaten hamur kendinden açılıyor. Bu şekilde. Hamur açmak aslında çok kolay. Hiç gözünüzde büyütmeyin. Böyle hamurumuz yavaş yavaş büyüyor. Üstüne bastıra bastıra açıyoruz. Sarıp birazcık üstüne bastırarak elimizle genişletiyoruz ve bırakıyoruz. Bu şekilde lavaşlarımı açıp ondan sonra pişirmeye geçiyorum. Lavaşlarımızı yağsız bir teflon tavada arkalı önlü pişiriyoruz. Şimdi tavaya bırakıyorum lavaşımı. Önce kızdırıyoruz tavamızı. Böyle arkalı önlü. Onlar zaten böyle baloncuk baloncuk kabarmaya başlıyor. Şimdi tantunimizin içine geçtik. Lavaşlarımız orada pişerken yarım kilo kadar kıymayı kendi yağında bir güzel kavurduk. İçine baharatını koyuyorum. Kırmızı biber, bolca kırmızı biber koyuyoruz. Çok yakışıyor. Tuz ilave ediyoruz. Daha sonra biraz karabiber koydum. Acı isterseniz içine pul biber de ekleyebilirsiniz. Güzelce baharatını karıştırdıktan sonra kıymamıza biraz su ilave edeceğiz. Hem suyla güzelce pişsin hem de lavaşlarımızı ıslatmak için biraz sulu olması gerekiyor kıymamızın. Kıymayı iyice kavurduk. Baharatlarını ilave ettik, tuzunu ilave ettik. Şimdi bir su bardağı kadar bir sıcak su ilave ediyoruz. Biraz suyunu kaynatıp altını kapatabiliriz. Daha sonra yapmamız gereken tek şey lavaşlarımızı sarmak olacak. Şimdi hazırladık. Lavaşımızı biraz böyle üstünde ıslatıyoruz, yumuşatıyoruz. Lavaşlarımız zaten yumuşak ama biraz da sosunu çeksin istiyoruz. İçinden güzelce koyuyoruz. Daha sonra içine maydanoz ve soğan ilave ettik. Bu arzuya bağlı. Soğansız da yapabilirsiniz. Ama soğan da lezzet veriyor. Biraz soğan, biraz maydanoz, bir iki dilim de domates ilave ediyorum. Evde tantuni yapmak böyle kolay. İsterseniz etli de yapabilirsiniz. Tavuklu da yaptık. O da çok güzel oluyor.
Şimdi lavaşımızı saracağız ve tantunimiz hazır olacak. Acı biber de isteğe bağlı koyabilirsiniz. Evet, şimdi sarıyoruz ve tantunimiz hazır. Bu şekilde yapıyor tantuniciler de. Biraz batırıyoruz. Biraz da şöyle üstünden kıymasından ilave edelim. Afiyetle yiyebilirsiniz. Deneyecek herkese şimdiden afiyet olsun. Şimdi gözleme tarifine geçeceğim bundan sonra. Açtığımız lavaşların bir kısmını pişirmedik. Lavaşların bir kısmıyla gözleme yapacağım. Bunun için ıspanağımı kavurmadan yaptım ben. Daha lezzetli oluyor öyle. Ispanağa bir doğranmış, kavrulmuş soğan ilave ettim üzerine. Onu sıcağıyla, yağıyla biraz ıspanaklar ölüyor zaten. Doğranmış, kavrulmuş soğanı ilave ettim. Biraz tuz ve karabiber, biraz da kırmızı biber ilave ettim. Böyle çiğden ıspanağı içine koyuyoruz. Kapatıyoruz ve bunu da arkalı önlü pişiriyoruz. Daha sonra da tereyağla yağlıyoruz. Gözleme yapmak da çok kolay. İçine isterseniz peynir yapabilirsiniz, patates yapabilirsiniz, kıymalı yapabilirsiniz. Nasıl arzu ederseniz. Böyle gözlemelerimi arkalı önlü yağsız tavada kızartıyorum. Ispanak da çok güzel pişiyor içinde, hiç endişeniz olmasın. Daha sonra üzerine güzelce tereyağla yağlıyoruz. Ve gözlemelerimiz de hazır. Tek hamurdan hem gözleme hem tantuni yaptık. Deneyecek herkese şimdiden afiyet olsun. Kanalıma takip almayı unutmayın. Hoşça kalın.